Evet dedik. İkinci firmamız Xaura Global. 4 ayda şirketin en üst kariyeri olan Ambassador kariyerine kadar yükseldik arkadaşlar. Bugün neden Ferdi Bey yok? Ferdi Bey biliyorsunuz yurt dışında, şu anda birazdan uçağa binmek üzere. Bundan dolayı programı yoğun olduğu için, uçak saatine denk geldiği için bugün ben sizlerle olacağım arkadaşlar. Bugün neden network marketing ve neden Xaura Global, aslında onları konuşacağız. Daha sonrasında sunumumuz bitecek arkadaşlar. Öncelikle neden network marketing? Öncelikle düşük maliyet ve potansiyeli olan bir iş modeli. Geleneksel bir iş modeline göre kıyasla daha düşük sermaye ile kurabildiğimiz, çoğu zaman küçük bir başlangıç yatırımla kendi işimizi kurabildiğimiz bir iş modeli. Yani geleneksel iş modellerinde 500 bin lira, 700 bin lira, 1 milyon ya da 1 milyon üzerine bir maliyet gerekiyorken iş kurmak için, ama bugün network marketingde 3 bin lira, 5 bin lira, 7, 10, 15, 20 bin lira gibi komik rakamlarla bile iş kurabiliyoruz. Yani herkesin kurabileceği bir iş modeli. Bundan dolayı düşük potansiyelde olduğundan dolayı daha hızlı bir şekilde yayılabiliyor. Neden network marketing kısmında ikinci soruya gelecek olursak, esnek çalışma saatleri. Yani benim gibi esnek çalışma saatlerini seven arkadaşlarım, böyle istediğin zamanda çalışabilme özgürlüğünü istiyorsan kesinlikle network marketing yapmalısın. Çünkü kendi işinin patronu olarak istediğin yerde, istediğin zamanda çalışabileceğin bir iş modeli aslında network marketing. Yani aslında 21. yüzyılın iş modeli. Biliyorsunuz eskiden iş yüküyle para kazanmak vardı ya da işte beden gücüyle para kazanabilmek vardı. Saatlerce gece gündüzüne katarak kazanma modelleri vardı. Ama artık iş modelleri değişiyor. Geleneksel iş modelleri bir kenara çıkıyor. Artık yeni iş modelleriyle tanışıyoruz arkadaşlar. Network marketing de bunlardan bir tanesi. Yani değişen dünyaya ayak uyduran bir iş modeli ve uzmanlara göre de önümüzdeki en az 50 yılın sektörü network marketing. Pasif gelir potansiyeli. Aktif sütunlarınızı arttırmak istiyorsanız, pasif gelirlerinizi arttırmak istiyorsanız, hani Warren Buffett'ın çok ünlü bir sözü vardır ya, uyurken de para kazanmanın bir yolunu keşfetmek istiyorsan yine doğru yer network marketing. Network marketingde kurduğunuz ekip büyüdükçe ve ekibinizdeki arkadaşlarımız satış yaptıkça pasif gelirlerinizi elde edebilirsiniz. Yani sen evde hastayken de para kazanabilirsin. Uçaktayken de para kazanabilirsin. Dünyayı gezerken de para kazanabilirsin. İşte Miami'de bir adada denizin dibindeyken de para kazanabilirsin. Neden? Pasif gelir sütunlarını, aktif gelir sütunlarını burada işlemiş oldun, ekibini kurdun, büyütmüş oldun, işlerini öğrettin ve onlar da kendi ekiplerini inşa ettikçe sen artık pasif gelirini oluşturmuş olursun.
Bundan dolayı hep söylediğimiz bir şey var. Yani uyurken de para kazanmanın bir yolu pasif gelirlerimizi aktif etmek. Yine burada yapabiliyoruz arkadaşlar. Girişimcilik ve kişisel gelişim. Network marketingde tamamen ücretsiz bir şekilde kişisel gelişim eğitimleri alabiliyoruz. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 5 yıl önce ben bu sektöre girdiğimde ilk 4 ay, 5 ay, 6 ay boyunca sahneye bile çıkamayan biriydim. Sunum yapamayan biriydim. Ya da baktığınızda insanlarla konuşmaya çekinen, toplantı yapmakta çok utanan biriydim. Yani yapamıyordum kısacası. Zoom kullanmasını bilmiyordum. Hiçbir şey bilmiyordum. Ama ne oldu? Bu sektöre girdikçe bu sektör bize ücretsiz kişisel gelişim eğitimleri de ücretsiz bir şekilde aldığımız için pratik yaptıkça, pratik yaptıkça en iyi versiyonumuzu yakalayabildiğimiz bir sektör. Yani network marketingde liderlik becerilerinizi geliştirebilir, satış ve pazarlama konularında deneyim kazanabilirsiniz ve bunu ekiplerinize ücretsiz bir şekilde yine öğretebilirsiniz. Onlar da kendi ekiplerine bunu sağlayabilir. Sosyal ağ ve genişleme. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bugün sosyal medya gerçekten dünyayı kasıp kavuruyor. Bugün en ufak bir haber dünyanın öbür ucunda olsa bile tüm dünya aynı anda duyabiliyor. Sosyal medyada iş kurmak da aslında çok kolay. Sosyal medyanızı aktif kullanmanız gerekiyor. Network marketing sayesinde evinizden bile çıkmadan sadece sosyal medyayla bile iş kurabilirsiniz. Bakın şöyle söyleyeyim, bir engelli arkadaşımız var ve arkadaşımız tekerlekli sandalyede olmasına rağmen bugün Xaura Global'de çok ciddi gelirler elde edebiliyor. Yani ya da işte örnek veriyorum, geçen yine bir etkinlikte görmüştüm. Görme engelli bir arkadaşımız vardı ama sadece işte iPhone'un Siri özelliğini kullanarak işte ya da işte e, telefonlarda biliyorsunuz engelliler için kullanma bölümleri var. Onları doğru düzgün kullanarak, tavsiye ederek işini kurdu ve işini büyüttüğünü gördüm. Yani network marketing aslında evimizden bile çıkamadan kurabildiğimiz bir iş modeli. Tabii ki evimizden çıkıp sahnelere gittiğimizde, eğitimler verdiğimizde daha hızlı büyüyen bir iş modeli ama evinin konforunda bile, evinden çıkamıyorsan bile evindeyken bile büyütebileceğin bir iş modeli. Bunu çok iyi değerlendirebilmemiz lazım. Yani bazı insanlar mesela evinden dışarıya çıkamıyor, çok vakit ayıramıyor ya da örnek veriyorum evinde çocuk bakıyor ama çocuk bakarken bile büyütebileceği iş modeli. Network marketing dediğim gibi arkadaşlar sosyal medya gücünü arkamıza alıp bunu çok iyi kullanmamız gerekiyor. Bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Sosyal medyada lütfen yaralı kol, yaralı bacak tarzı paylaşımlar yapmayın. Sosyal medyanızda yaşam tarzınıza, yaşam kalitenize bu sektör sayesinde mesela aldığınız eğitimleri paylaşın. Toplantılara katılıyorsanız onları paylaşın. Gittiğiniz etkinlikleri, eğitimleri, tatilleri, bunları paylaşarak çok daha fazla ilgi odağı olabilirsiniz. Çevrenizin radarlarını daha farklı, daha iyi bir şekilde açmış olabilirsiniz. Ve aynı zamanda sosyal medyanın, yani kendi sosyal çevrenizin de genişlediği bir iş modeli. Bakın, bu sektöre girmeden önce telefoncu olduğumdan dolayı sadece telefoncularla tanışıyordum. Ama bu sektöre girdikten sonra savcılar, hakimler, polisler, işte öğretmenler, esnaflar, pazarcı, her sektörden, her iş modelinde ekibimizde insanlar dahil oldu ve onlarla tanıştık. Yani aslında kendi sosyal çevrenizi de büyütebildiğiniz bir iş modeli aynı zamanda ve sosyalleşebildiğimiz bir iş modeli. Hızlı başlangıç. Network marketing işine birçoğu zaman başlamak çok hızlıdır. Çünkü sizden çok çok aman aman bir tecrübe gerektirmiyor. Az önce verdiğim örnekte 5 yıl önce ben bu sektöre girdiğimde gerçekten hiçbir şey bilmiyordum. Yani sunum yapmayı bilmiyordum, sahneye çıkmayı bilmiyordum, kişilerle birebir de konuşmayı bilmiyordum ama bu sektörde bunu çok hızlı bir şekilde tecrübe edip kazanabiliyorsunuz. Yani herkesin yapabilebileceği bir iş modeli. Bugün bir ürünü tavsiye edebiliyorsan bu işi çok rahat yapabilirsin. Yani bu üründen kasıt şu. Bugün örnek veriyorum, bir kıyafetçiyi tavsiye edebiliyorsan, bir çorbacıyı, bir işte örnek veriyorum kebapçıyı tavsiye edebiliyorsan, bir tatil köyünü tavsiye edebiliyorsan, bir örnek veriyorum tatil beldesini tavsiye edebiliyorsan. Yani bugün tavsiye ettiğin şey hiç önemli değil. Herhangi bir şeyden memnun kalıp da tavsiye edebiliyorsan network marketingi de yapabilirsin aslında. Evet, düşük risk. Burada klasik ticarettekiler gibi, geleneksel iş modellerindeki gibi stok derdi yok, kira derdi yok, çalışan derdi yok, işletme giderleri yok. Risk klasik ticarette oluyor arkadaşlar ama network marketingde bunlar yok. Mesela klasik ticaretten bir örnek vereyim. Cep telefonu mağazam varken vergiyi, örnek veriyorum tabela vergisini iş yapsam da yapmasam da öderdim. Yani klasik ticaretten bir örnek vereyim. Bu çok önemli çünkü birçok arkadaşımız hani neden network marketing algısını çok iyi anlaması gerekiyor. Klasik ticaretten gelen birim. Tabela vergisi, A vergisi, bu vergisi, her şeyini öderdim. İş yapsam da yapmasam da iş yeri kirasını öderdim. Çalışanlarımın maaşını iş yapsam da yapmasam da öderdim. Mevcut bir giderim hep vardı. Klasik ticarette benim dışında tüm klasik ticaret yapan insanların mevcut bir giderleri zaten var arkadaşlar. Ama network marketingde sadece kazandığın para üzerinden vergi ödüyorsun. Yani burası çok güzel. Kazanmadığın bir paranın vergisini ödemiyorsun. Ama klasik ticarette kazanmadığın paranın da vergisini öderdin. Örnek verecek olsak dediğim gibi tabela vergisi, geldi geçti vergisi, işte spotaj vergisi, şu vergisi, bu vergisi. O kadar çok vergi kalemi vardı ki. Ya da işte vergileri kenara bıraktım dediğim gibi. Kira mesela en basit örnek. İş yapsan da yapmasan da ödeyeceksin. İşte elektrik, su vesaire normal giderler, Bunları da iş yapsan da yapmasan da ödeyeceksin. Ama burada o kadar kolay ki bakın, çok düşük sermayelerle bu işe girebiliyorsun ve sadece kazandığın para üzerinden vergi ödeniyor. Mevcut bir gelire gelene kadar, yani iyi bir kazanç kazanana kadar zaten senin adına vergileri şirket tarafından devletimize yatırılıyor. Bunu zaten görebiliyorsun. E-Devlet üzerinden görebiliyorsun. Ama bunun dışında örnek veriyorum, yüksek gelirlerin oldu. O zaman da bir ona göre bir muhasebe ile anlaşıyorsun. Muhaseben senin muhasebeni tutuyor ve onun üzerinden sen de şirketten vergini alıyorsun ve bu vergiyi yine kendin yatırabiliyorsun. İşte mazot paranı gider gösterebiliyorsun. Kılık kıyafeti gider gösterebiliyorsun. Yaptığın etkinlikleri gider gösterebiliyorsun. Yani kazandığın paranın sadece vergisini ödeyebildiğin bir iş modeli. Başka bir giderin yok. Geleneksel işlerde riskler vardır. Riskler az önce saydığım risklerde. Network marketing ise düşük maliyetli başlangıçlar ve pasif gelir vardır. Burası çok önemli. Çünkü benim klasik ticaretimde dükkanımı kapattığımda ben para kazanamazdım. Ama burada ben mesela dünya gezerken de evde hastayken de para kazanabiliyorum arkadaşlar. Evet. Dijital iş imkanı günümüzde network marketing internet üzerinden yapılan bir iş modeli haline gelmiştir. Örnek verecek olursak bugün iş fırsat sunumumuz olduğunu düşünelim. İş fırsat sunumumuzun hemen görseniz sosyal medyanızda paylaştığınızda sizi tanıyan bilen çevreniz bu neyin iş fırsat sunumu? Ben de katılabilir miyim diyecektir. Bakın, bunu bile yapmanız işinizi büyütebiliyor. Dediğim gibi şu anda aldığımız eğitimleri sosyal medyanızda paylaştığınızda sizin çevrenizdeki insanlar, ya işte örnek veriyorum diyecek Berber Ahmet Bey, işte örnek veriyorum telefoncu Metin Bey, işte örnek veriyorum öğretmen Kemal Bey. Ya bunlar neyin iş fırsat sunumu yapıyor? Biri öğretmen, biri manav, biri başka bir sektörde, ne alaka yani? Bunlar bir işten bahsediyor. Ve çevrenizdeki insanların algılarını açıyorsunuz aslında. Ya da işte örnek veriyorum telefoncu Metin, öğretmen Kemal, bir bakıyorsun Dubai'ye gitmiş bu iş sayesinde. İnsanlar işi bilmiyor ama merak ediyor. Sosyal medyayı çok aktif ve çok iyi bir şekilde kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Sosyal medya aslında bizim özgeçmişimiz. Yani daha önceki yaptığımız işlerde dünyayı gezemezken network marketing sayesinde dünyayı gezebiliyorsak bu insanların dikkatini ve algılarını açacak, dikkatini çekecektir arkadaşlar. Network marketingde global bir ciro vardır arkadaşlar. Tüm network marketing firmaları üzerinden bir araştırma yapılır. Hızla büyüyen network marketing sektörü 2017 yılında 189 milyar dolar ciro hacmine ulaşmış ve 2020 yılında 400 milyar doları aşarak her yıl film, müzik, oyun gibi büyük sektörleri geride bıraktığını biliyor muydunuz? Evet. Demek ki neymiş? Network marketing sadece boş insanların yaptığı bir iş modeli değilmiş.
Network marketing aslında saygın bir iş modeli, hızla büyüyen bir iş modeli. Hele ki biliyorsunuz kısa bir zaman önce pandemi oldu. Covid'den dolayı bir pandemi yaşadık. Eve kapanmalar yaşandı. Bu dönemde dijital çağa daha hızlı alışmaya başladık. Dijitale daha hızlı ayak uydurduk. Ve bu dönemde şunu gördük. Dünyada pandemide güçlü çıkan sadece iki sektör vardı. Biri welness sektörü, zaten network marketingin içinde welness yapıyoruz. İkincisi de e-ticaret sektörüydü. Yani birinci sırada olan welness sektörü, yani içerisinde network marketingi yaptığımız sektör. Peki globalde network marketing yapanların yaş sıralamasına bir de bakalım. 18-24 yaş arası yapan, bu tüm dünyayı baz alıyor arkadaşlar. 18-24 yaş arasında yapanlar sadece %7 iken 25-34 yaşları arasında yapanlar %19, 35-44 arasında yapanlar %36. Aslında bu veriler bana şunu söylüyor. Metin, bu iş modeli o kadar güzel bir iş modeli ki sorumluluğu olan, belli bir yaş üzerinde olup da ev geçindiren, çoluk çocuğu olan, sorumluluğu olan insanlar burada daha pik yapmış durumda. Bakın %36 en yüksek yapan yer. 35-44 yaş arası, 45-54 yaş arası %25, 55 üstü %23. Demek ki hala kocaman bir pasta var ve bu pastadan hepimiz kar payımızı alabiliriz. Türkiye'de network marketing bazen çok iyi bilinmediğini ben de farkındayım. Bana göre ortada bir kriz var. Krizin olduğu her yerde fırsat vardır. Bakın normalde kriz var dersiniz değil mi? Ama krizlerin olduğu yerde her zaman fırsat vardır. Düşünsenize network marketingi herkes biliyor. Xaura Global'i herkes duydu. Bizler gidip de kime iş anlatacağız o zaman? Ama network marketingi daha herkes bilmiyor. Xaura Global'i daha herkes duymadı. Ve kişiler bizden duyuyor. Bizden duyduğu için sizce bizim ekibimizde olma olasılığı daha yüksek değil mi? Evet, daha yüksek. Xaura Global'de olma ihtimali daha yüksek değil mi? Evet, daha yüksek. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Demek ki bizim bu fırsatı hemen hızlı bir şekilde avantajımıza çevirmemiz gerekiyor. Başkaları duymadan siz duyurmanız gerekiyor. Eğer ki network marketing'i Xaura Global ile tanıştırırsanız sizlerin ekibinizde olacak arkadaşlar. Evet, network marketing hakkında milyarderler ne demiş? Benim en çok sevdiğim yan burası, en çok sevdiğim yer de burası arkadaşlar. Çünkü ben hep şunu söylerim. Bugün eğer elma istiyorsan, işte elma eğer istiyorsan armut ağacının altında beklemeyeceksin. Elmayı elma ağacının altında beklersen düşer.
O zaman para kazanmak istiyorsak parayı kazanmayı bilen milyarderleri dinlememiz lazım. Milyarderler network marketing hakkında neler söylemiş? Mesela Bill Gates. Bill Gates ne demiş network marketing hakkında? Her şey yeniden başlasaydım, eğer öyle bir şansım olsaydı network marketingi seçerdim diyor. Bakın, her şeye yeniden başlama şansım olsaydı network marketingi seçerdim diyor. Gelelim Donald Trump'a. Biliyorsunuz Amerika'nın ikinci kere başkanı seçildi ve çılgın başkan olarak biliniyor biliyorsunuz Trump. Aileden gelen bir zenginliği var ve tüm servetini de network marketinge borçludur. Bugün yeniden başlama şansım olsaydı network marketing sektöründe milyonlar kazanıldım diyor. Demek ki network marketing yapılabilir bir iş modeli. Milyarderler bunun hakkında çok güzel söyleyişleri var. Mesela Warren Buffett. Dünyanın en büyük yatırımcılarından biri olan, şimdilerde milyarder olan Warren Buffett tüm yani şu anda borsada network marketinge yatırım yapıyor. Evet, Robert Kiyosaki. Biliyorsunuz Zengin Baba Yoksul Baba'nın yazarı, dünyada en çok satan kitaplardan bir tanesi. Kesinlikle alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Dünyanın en zengin insanları ağ arar ve kurar, geri kalanı ise iş arar. Hatta şöyle bir ek bilgi paylaşayım arkadaşlar. Dünyadaki milyarderlerin %78'i girişimcilerdir. Network marketing de bir girişimcilik işidir. Yani eğer ki gerçekten güzel kazançlar kazanmak istiyorsanız, zamansal ve finansal özgürlüğü elinize almak istiyorsanız işte o zaman doğru yerdesiniz, doğru sektördesiniz. Hele ki şu an burada olan 538 kişi zaten network marketing yapıyor ama artık 4 elle değil 14 elle sarılmanın vakti geldi. Çünkü dediğiniz gibi milyarderler de bu işi yapıyor. Milyarderler de bunu öneriyor. Evet. Neden Xaura Global? <clears throat> Neden Xaura Global'i de bence iyi anlamamız lazım. Çünkü neden Network'ü anladık? Neden Xaura Global'i daha iyi anlamamız lazım? Çünkü bizim şirketimiz arkadaşlar. Bunu çok daha iyi öğrenmemiz lazım. Misyon ve vizyonu bilmemiz lazım. Dünyada dürüst, etik, ahlaklı ve bir network marketing ağı oluşturmak için bu yola çıkmış bir şirket. Ve vizyonu da bir Türk şirketi olarak dünyada her evde en az bir tane ürünümüz oluncaya dek sıkı bir şekilde çalışmak, ara vermeden çalışmak. Lütfen bu misyon ve vizyonu bizler de kendi misyon ve vizyonumuz olarak edinelim. Bulunduğumuz sektör Xaura Global Wellness sektöründe bulunuyor. Wellness sektörünün hacminin bugün 5 trilyon dolar olduğu tahmin ediliyor ve uzmanların tahminlerine göre önümüzdeki 20 yıl içerisinde 40 trilyon dolar olacağı tahmin ediliyor.
40 trilyon dolar. Evet, farklılıklar ve avantajlar. Birincisi yeni nesil bir iş modeli. Yani artık eskimiş, kendini güncellememiş network marketingler gibi değil. Yeni nesil bir network marketing sistemi, yeni nesil bir iş modeli. İkincisi geniş ürün yelpazesi. Daha 10 aylık şirket olmamıza rağmen 23 farklı ürün çıkardık arkadaşlar. Ve her geçen gün stoklarımıza yeni ürünlerimiz ekleniyor. Yenilikçi bir teknoloji kullanıyor. Çağa ayak uyduruyor. Kremlin biliyorsunuz özel serumlarımızda bile derinin ilk iki katmanı, ilk üç katmanına nüfus edebilen serumlar ya da transdermal ürünlerimiz en son teknoloji olan Matrix teknolojisi olarak kullanılarak yapılıyor. Yani çağa hızlı bir şekilde ayak uyduruyor. En yenilikçi teknolojileri kullanıyor. Dördüncüsü güncel dolar kuruyla para kazanıyoruz. Bugün dışarıya çıkın ve sorun, dolarla para kazanmak ister misin diye 100 kişinin 99'u evet der, bir tanesi belki hayır der. O da soruyu anlamadığından hayır demiştir. Tekrar söylediğinizde o da size evet diyecek. Beşincisi bana göre en güzellerinden bir tanesi arkadaşlar. Sonsuz derinlikten kariyer şartı olmadan %7 ila %12 kazanç elde ediyoruz. Bakın bunu çok eski network yapanlar ne demek istediğimi, buradaki avantajın ne kadar büyük olduğunu bu beşinci sonsuz derinlikten baktığınızda anlayacaksınız. Bakın sonsuz derinlik normalde klasik networklerde genelde ilk iki ya da üç derinliğe kadar para verir. Üçüncü derinlikten sonra çok yüksek kariyerlerde olman lazım. Kariyerini her ay düzenli olarak koruman lazım. Her ay kendine kişisel ürünler alman lazım yüksek oranda. Ondan sonra sonsuz derinlikten sana kar payı verirken burada Xaura Global hiçbir şart koşmadan bakın sadece diyor ki sağında bir aktif solunda bir aktif varsa ben sana sonsuz derinlikten kar payını öderim diyor. Yani bu çok çok önemli. Altıncısı dünya havuzu cirosu kariyerlere göre. Bakın dünya havuzundan size cirodan kar payı ödüyor. Kardan değil. Yani ilk 7 kariyeri cirodan kar payı ödeyen bir şirket. Ve yıllık e, ve aynı zamanda dünya havuzunu yılda bir kere ya da ayda bir kere değil her hafta alabiliyorsunuz. Her hafta en düşük kariyerde bile olsanız sadece tek yapmanız gereken kariyerinizi tekrar etmek. Yani burada istikrarlı olan herkesi her hafta dünya cirosundan ödeme yapar. Haftalık cirodan ödeme kolaylığı ve kolay kariyer şartları. Bakın birçok firmada mesela en üst kariyere çıkabilmek için 18 tane, 20 tane, 25 tane birinci sıranızdan kariyer çıkarmanız gerekiyor.
Burada en üst kariyere çıkabilmek için 5 kişi yetiyor. O da hepsi yani illa birinci sıranız olacak diye bir şart da yok. Biliyorsunuz derinliklerde ilk 4 derinliği bile kariyer şartı olarak sayıyor. Yani burada kolay kariyer şartları, haftalık cirodan ödeme, dünya havuzu, sonsuz derinlik, güncel kur, yenilikçi teknoloji, geniş ürün yelpazesi, yeni nesil iş modeli olduğu için Xaura Global farklılıklar içerisinde hızlı bir şekilde büyüyor. Ve bana göre dünyada en hızlı büyüyen network marketing şirketi. Neden? Çünkü bugün açıldığı ilk ayda 10.000 resmi distribütörü geçti. Şu anda 10. ayında ve 90 bin resmi distribütörü geçen dünyadaki tek firma. Bakın, bugüne kadar 250 binden fazla firma geldi geçti. Aktif olarak 40 binden fazla network marketing firması var. Açıldığı ilk ay 10 bin resmi distribütör sayısını oluşturan dünyada başka bir network marketing firması örneği yok. 10. ayında 90 bin gibi çok ciddi bir rakama ulaşan başka bir network marketing firması yok. Yani ilk yılında 100 bini geçiyor arkadaşlar. 7 kıtada dünyanın en büyük network marketing organizasyonu inşa alıyor. Düşünebiliyor musunuz? 10 aylık bir şirket ve 100'den fazla ülkeye ürün gönderebiliyor. 50'den fazla ülkede şu anda aktif bir şekilde distribütörlerimiz var. Kariyerli olan arkadaşlarımız var. Daha 10 aylık bir firmayız arkadaşlar. Yani o kadar hızlı büyüyen bir iş modeli ki sadece bu iş modeline gerçekten dört elle sarılmanız gerekiyor. <clears throat> Üstün başarısı var. Dediğim gibi network marketing sektörü 250 binden fazla firma var ve bugüne kadar geldi geçti. Ama ilk ayında 10 bin resmi distribütör sayısını geçen tek firma Xaura Global. Bu hayatta ne istediğinize karar verin ve başarana kadar asla ve asla vazgeçmeyin. Bugünkü sunumumuz bu kadardı arkadaşlar. Bir 30 dakikaydı. Ferdi Bey, dediğim gibi sonradan katılan arkadaşlar için tekrardan dile getireyim. Ferdi Bey'in bugün uçağı olduğu için, uçak saatine denk geldiği için kendisi sunuma giremedi. Onun yerine bugün ben yaptım. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.